İnşallah Teala alışverişlerimize faizi bulaştırmıyoruz. Allahu Teala alışverişi helal, faizi haram, haram kılmış. Hatta faizi yedirene, şahitlik edene, yiyene, yazana ne yapmış? Beddua etmiş. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın beddua ettiği bir kimse nasıl, nasıl felah bulabilir? Nasıl felah bulabilir? Dolayısıyla Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, ne demişse hak söylemiştir, doğru söylemiştir. Mücadele edeceğiz. Bugüne kadar belki geçmişimizde bulaşmış olabiliriz ama en azından tövbe edelim. Bundan sonra bulaşmayalım ki e, namaz kılıyoruz, Kabe'ye gidiyoruz, ziyaret ediyoruz veya hayır hasenat yapıyoruz, Kur'anlar okuyoruz. Bak o Kur'an sana ne emrediyor? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nasıl ciddi bir dille de bizleri uyarmış. Dolayısıyla bir Müslümanın tir tir titremesi lazım. Bu alışveriş meselesinde gerçekten faize bulaşıyor muyum, bulaşmıyor muyum inceleyip sık dokuması gereken bir konulardan. E, tabi onun tozu meselesi var. O da ayrı bir mesele. İnşallah Teala e, dikkat ediyoruz. Ticaretimizde e, son olarak artık e, zikredelim. İbadetlerimize engel olmaması gerekir. Artık her türlü ne işimiz olursa olsun bütün bu saydıklarımızdan hiç unutmamamız gereken hususlardan biri de başta ticaret olmak üzere, alım satım olmak üzere hiçbir işimizi bizi Allah'a karşı vazifelerimizi yerine getirmekten alıkoymaması lazım. Hmm. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizleri uyarıyordu. Nur suresinde ne diyordu? Öyle adamlar vardır ki ticaret ne ne ticaretleri ne de alışverişleri onları Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olacağı günden korkarlar. Ayet-i kerimesinde ifade ediliyordu ya. Biz burada dünya hayatının bir gereği olarak elbette geçimimizi sağlamak için adab-ı muaşeret dediğimiz, ticaret hukuku dediğimiz o kurallara uyacağız. Helale harama dikkat edeceğiz. Elbette bunları yapacağız. Alım satım olacak. Ancak bütün bunları yaparken de ahirette vereceğimiz hesabı unutmamak gerekir. Adımlarımızı ona göre atmak gerekir ki İslam'da ticaret veya bütün işlerde göz önünde bulundurulması gereken ilke şu hadis-i şeriftir. Sohbetimizin başında zikretmiştik. Sonunda da tekrar zikredelim. Sizden biriniz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe hakkıyla iman etmiş olmaz diyordu. Birilerinin bizi dolandırmasını, yalan söylemesini, kusurlu bir mal satmasını istemiyorsak veya diğer şeyler gönlümüzün kırılmasını istemiyorsak artık her türlü işe uyarlayabiliriz. Biz de başkalarına bu şekilde davranacağız.